Güzel bir Türkiye'yi el birliğiyle yeniden inşa edeceğiz. Mücadelemiz bu. Eğer rüşvetin ve yolsuzluğun kaynağını gerçekten yürekli bir savcı çıkıp araştırabilse, bakacağı ilk yer Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin hesapları olur. 500 dolara, 500 dolara doğalgaz satıldı Ankaralı'ya. Fiyatı 50 dolar. Nereye gitti bu paralar? Kim yedi bu paraları? En pahalı suyu satıyorlar. İnşallah başkan 30 Mart'ta oturacak o koltuğa. Gerçekten de suyun fiyatı kaç liraymış? Bütün Ankaralılar bunu öğrenecek. Mansur Başkan yeni ilklere imza atacak. Su fiyatlarını düşürecek. Otobüs fiyatlarını düşürecek. Onun bir özelliği var. Bütün Ankaralıların belediye başkanı olacak. Oy versin vermesin. Bunların yaptığı gibi Çankaya'yı üvey evlat kabul etmeyecek. Bunların yaptığı gibi yeni mahalleyi cezalandırmayacak. O oy versin vermesin bütün Ankara'yı kucaklayacak ve onlara hizmet sunacak. Yeni projelerle geliyoruz. Güzel projelerle geliyoruz. Ankara'yı Türkiye'nin incisi haline getireceğiz. Her Ankaralı mutlu olacak. Sadece merkez değil, bütün kesimleriyle Ankara'yı kucaklayacağız. Ankara'yı bir dünya markası yapacağız. Bu konuda kararlıyız. Mansur Başkan da kararlı. Hep beraber yapacağız. Bıktığımız bir düzenden sevineceğimiz bir düzene geçeceğiz. Geçmişte Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren değerli yurttaşlarıma bir kez daha sesleniyorum. Gelin Ankara'yı değiştirelim. Yeni bir Ankara'ya, umutlu bir Ankara'ya, huzurlu bir Ankara'ya ulaşmak için beraber çaba harcayalım. Oylarınızı Mansur Yavaş'la birleştirin. Çünkü o gerçek bir Ankaralı. Ankara sevdalısı. Türküsü de güzel. Yavaş kardeşim yavaş, geliyor Mansur Yavaş. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.